Bir yandan da İstanbul'da yer üstündeki trafik imkanlarını güçlendirmek, çoğaltmak kadar yer altındaki imkanlar da arttırılıyor. Üst üste iki haber bununla ilgili vereceğim. Biri yeni metro hattı ki Dudullu hattı diye bunu tarif edebiliriz. Ardından da 3 katlı yeni bir tüp tünel projesinden bahsedeceğiz. Yine çokça konuşulacaklardı.
Ya Allah, Bismillah.
Her yerde metro, her yere metro sloganıyla İstanbul'da toplu taşımada metro ağı genişliyor. Anadolu yakasında temeli atılarak yapımına başlanan Dudullu Bostancı metrosuyla bu ağa yeni bir hat ekleniyor. Aynı zamanda ihale aşamasında olan Ümraniye Ataşehir Göztepe hattı da Dudullu Bostancı metrosuyla bağlantılı olacak.
Dudullu Bostancı hattı arasında tünel çalışmaları başlatılan metro hattıyla tek yönde sadece 44 bin yolcu taşınabilecek metro hattının 2019 yılında hayata geçmesi planlanıyor.
Temeli atılan Dudullu Bostancı metro hattında 13 istasyon yer alacak, 90 saniyede bir sefer yapılacak. Hattın yolculuk süresi 21 dakika olacak.
Dudullu Bostancı metro hattı önemli bir bağlantı noktası çünkü Marmaray'la da entegrasyonu sağlanacak. Böylelikle ulaşım süresi daha da kısalacak.
Yeni metro hattı Kadıköy Kartal Tavşantepe hattıyla kesişecek. Daha sonra da Üsküdar Çekmeköy hattıyla birleşecek. Böylece 3 hat entegre olacak. Hattın tamamlanmasıyla Modoko'dan Eminönü'ne 28 dakikada, İçerenköy'den Taksim'e 35 dakikada, Kayışdağ'dan Kadıköy'e 19 dakikada ve Parseller Mahallesi'nden Bostancı'ya da 21 dakikada kesintisiz ulaşım sağlanabilecek.
Ya Allah, Bismillah.
Avrasya Tüneli olmasaydı ve şu anda kullanılmasaydı belki de bu görüntü bizi çok şaşırtabilirdi. Burada 3 katlı bir tüp geçiş projesi var ki ortasında trenler duruyor. Zaten farklı farklı yerleriyle tanıtımı da böyle. Bu bir kez daha İstanbul'u Boğaz'ın altından da iki yakasını birleştirecek ama gerçekten de bunlardan birkaç tane yapılabilse herhalde köprülere hiç gerek kalmayacak. Bir detaylıca bakalım projenin ayrıntılarına.
Marmaray, Avrasya Tüneli derken şimdi sıra 3 katlı tüp geçit tüneline geldi. Dünyada bir ilk olan 3 katlı tünel projesinin önümüzdeki günlerde ihalesi yapılacak. 3 katlı tüp geçit tünelinin üst ve alt katlarında otoyol, ara katında ise metro geçiş hattı olacak. Tünelde karayolu ve raylı sistem Boğaz'ın 110 metre altında birleşecek. Tünelin TEM otoyolu Hasdal Kavşağı'ndan Ümraniye Çamlık Kavşağı'na kadar uzanan 16.150 metre uzunluğundaki karayolu güzergahı olacak. Günde 120 bin aracın kullanacağı güzergahın bir ucundan diğerine sadece 14 dakikada gidilebilecek. Maliyeti 3,5 milyar dolar olarak planlanan proje 9 aktif raylı sisteme entegre olacak. Marmaray'a da bağlanan metro 6,5 milyon İstanbulluya ulaşım imkanı sağlayacak.